Herkese merhabalar. Ağır Sıklet Boks kanalına hoş geldiniz. Ben Ali. Ağır Sıklet Boks Pazar Sohbeti ile karşınızdayım. yirmi birincisini yapıyoruz. Bu pazar sohbetinde neler yapıyorduk? Tabii ki bir hafta boyunca ağır siklette neler oldu, e, maç sonuçları, yaklaşan maçlar gibi konularda sohbet etmeye çalışıyoruz. Evet, dilerseniz öncelikle ekran görüntümde olan durumla hemen şöyle başlamak istiyorum. George Foreman vefat etti yakın zamanda ve gerçekten ağır sıklet boksta Foreman ismi her zaman hatırlanacaktır. Kendisi benim Muhammed Ali'den sonra en sevdiğim boksörlerden bir tanesiydi. O yüzden bu hafta e, kapak fotoğrafı olaraktan onu seçtim. E, çok büyük bir boksör, çok efsane bir boksör. E, bu haberin de yine ayrıntılarına değiniyor olacağım. Dilerseniz şimdi e, ilk e, neler yaşandı bir hafta boyunca hemen onlara bakarak başlayalım. Evet, Thomas Carty e, diz sakatlığı sonucu maçı bırakmak zorunda kaldı. E, Deon Callaway ile maç yapıyordu ve e, dizinden sakatlandı ve kariyerinin ilk yenilgisini aldı İrlandalı boksör. Gerçekten üzücü bir durum oldu. Evet, devam edelim. Sizlere Joe Joyce Filip Hrgovic maçını canlı anlatım e, yapalım mı diye sormuştum. seksen yedi oy var. Teşekkür ediyorum ankete katıldığınız için. Ve yüzde yetmiş iki evet demişsiniz. E, bu maçı canlı olarak sizlere anlatıyor olacağım. Devam edelim. Evet, e, Canelo ve Scull kartı açıklandı. Ve bu kartta bizim için tabii ki en önemli maç nedir? Martin Bakole ile Efe Ajagba karşılaşması olacak. E, bunu da yine sizlere anlatıyor olacağım. Tabii ki e, Canelo Scull maçını da anlatmamı isterseniz yani yine ben bir anket açarım. E, o maçı da anlatabilirim. Evet, e, on sekiz Mart Çanakkale zaferinden bahsetmiştik. E, gerçekten bu ülkenin bu hale, yani bugünlere gelmesinin e, Atatürk ve e, silah arkadaşlarının payının, tüm şehitlerimizin e, payının büyük olduğunu, şu an nefes alabiliyorsak e, bunun sayesinde olduğunu söyleyebilirim. E, ruhları şad olsun gerçekten. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. E, bugünlere bizleri getirdikleri için. Evet, devam edelim. Andy Lee, Joseph Parker için önceliklerinin Oleksandr Usyk'le karşılaşmak olduğunu söyledi. E, zaten burada da yazıyor İngilizcesi. Dolayısıyla e, Joseph Parker için Oleksandr Usyk e, şu anda bayağı bir biçilmiş kaftan durumuna geldi. Çünkü zaten Joseph Parker W B O'nun geçici kemerine sahip ve Usyk'le karşılaşaraktan asıl kemeri ve beraberinde diğer kemerleri de kazanmak istiyor. Tabii ki antrenörü de e, bu yolda ilerlemesini istiyor Joseph Parker'ın.
Bu haber dışında yine Joseph Parker kendi sosyal medya hesabında Oleksandr Usyk'e böyle bir klip de gönderdi. İşte maç yapalım gibilerinden kısa bir böyle video gönderdi. E, bunu da hatırlatmak istiyorum. Evet, Ağır Sıklet Boks'ta maç takvimi paylaşmıştım sizlere. Bu maç takvimi nelerdi? yirmi iki Mart'ta işte Teremoana Junior, e, James Singh, Bruce Seldon Junior, Gabriel Costa, bu maçlar sonuçlandı. Zaten bu videonun içerisinde bu maçların sonuçlarını da sizlere anlatıyor olacağım. beş Nisan'da Bakhodir Jalolov e, ringe çıkacak. Joe Joyce, Filip Hrgovic maçı olacak. David Adeleye, Jamie Tshikeva maçı olacak. E, Delicious Orie yine ringe çıkacak ve Richard Torres, Guido Vianello maçı olacak. beş Nisan e, önümüzde gerçekten çok önemli bir tarih. Çünkü e, bakın kaç tane maç var. Tam beş tane ağır sıklet maçını takip ediyor olacağız. Aslında altı maç var ama bir tanesi önemsiz olduğu için onu buraya eklemedim. Evet, hemen göstereyim. Şöyle Joe Joyce bakın Filip Hrgovic ile Manchester'da maç yapacak ki bu maçı canlı anlatacağım sizlere. David Adeleye e, Jamie Tshikeva ile maç yapacak. Çok iyi bir boksör değil. David Adeley'in kazanacağını düşünüyorum. Yine Delicious Orie rakibi belli oldu. Milos Veletic çok sıradan bir rakip. Bunu da rahat bir şekilde yeneceğini düşünüyorum. Delicious Orie'yi biz nereden hatırlıyoruz? Tabii ki amatördeki yaptığı e, maçlardan, olimpiyatlardaki maçlardan hatırlıyoruz. O da fena boksör değil. Bakalım profesyonelde neler yapacak. İlk maçına çıkacak ve belki de beş Nisan'ın en önemli karşılaşması Richard Torres Junior Guido Vianello maçı olacak. Ve gerçekten bu karşılaşma çok böyle güzel bir eşleşme oldu. E, rekabetçi bir maç olacağını düşünüyorum. E, bu karşılaşmayı mutlaka takip etmenizi öneririm. Evet, şimdi buradan Bakhodir Jalolov'a gidelim. Hani beş Nisan tarihinde karşılaşacak dedim ve buraya bir soru işareti koymuştum. Çünkü e, BoxRec'te askıya çıkmadı bu maç. Askıya çıkmadığı için soru işareti koymuştum ama e, Bakhodir Jalolov sosyal medya hesabında, Instagram hesabında hala bu e, etiketi, e, bu posteri tutuyor. Dolayısıyla beş Nisan'da Kazakistan'da ringe çıkacağını anlayabiliyoruz. Eğer bu maç olmayacak olsaydı e, bunu buradan kaldırırdı diye söyleyebilirim. Evet, devam edelim şimdi. Evet, Bakhodir Jalolov'la ilgili e, sizlere böyle bir haber paylaştım. Box Nation YouTube kanalına konuşmuştu. Neler söyledi? E, hemen onlara bakalım. İşte oradaki sunucu sordu, ne kadar bir süre içerisinde dünya şampiyonu olacağını düşünüyorsun diye. O da dedi ki maksimum bir iki yıl sonra diye düşünüyorum ki ben de katılıyorum bu düşüncesine.
Moses Itauma ile yollarını keseceğini, yani onunla maç yapacağını düşünüyor musun? E, sorusuna onun kim olduğunu bilmiyorum dedi. Çok ilginç bir açıklama oldu bu tabii ki. E, Moses Itauma'yı tanımaması gibi bir şey yani pek mümkün gibi gelmedi bana. Çünkü her ne kadar profesyonelden uzak kalmış olsa bile e, yani Moses Itauma ismini ağır sıklet boks camiasında duymayan kalmadı. Neden böyle bir cevap verdiğini bilmiyorum. Usyk Dubois iki maçını kim kazanır sorusuna ise Usyk favori ancak yaşlanıyor. Dubois genç ve bu maçta Usyk'i çok zorlayacaktır. Dubois ile maç yapmaya ben de hazırım. Bana üç ay versin yeterli dedi. Ki böyle bir maçta ben Bakhodir Jalolov'un Dubois'ı yeneceğini düşünüyorum. W B C'de sekizinci, sekizinci sıradasın. Daha e, yükseleceğini ve kemer kazanacağını düşünüyor musun? W B C kemerini ne kadar önemsiyorsun diye sorulduğunda ise buna dedi ki kesinlikle yükseleceğim ve şampiyon olacağım. W B C kemeri benim için çok anlamlı ve unvan maçına çıkmak için her şeyi yapacağım dedi Bakhodir Jalolov. Burada tabii ki Moses Itauma'yı yani tanımıyorum, bilmiyorum des-, demesi çok ilginç geldi bana ama onun dışında yaptığı açıklamalar gayet tutarlı olmuş. Evet, şimdi bu haftanın en önemli haberine geldik. Ağır sıklet boks dünyası yasta diye haber yapmıştım. yetmiş altı yaşında George Foreman hayatını kaybetti. Boksta Foreman adı her zaman canlı kalacaktır. Azmi ve kararlılığıyla bizlere çok şey öğreten Big George geride birçok efsane maç ve kırılması zor bir rekor, yani en yaşlı ağır sıklet dünya şampiyonluğu rekorunu bıraktı. E, bu da neydi? Michael Moorer'ı, e, kırk beş yaşında yenerek, knockout ederek, e, George Foreman yeniden şampiyon olmuştu ki bu rekoru bugüne kadar kırabilen olmadı ve ben kırabilen olacağını da düşünmüyorum. Bunu da söylemek istiyorum. Evet, George Foreman gerçekten, e, çok efsane maçlar bizlere izletti. Özellikle, e, Ron Lyle maçı, işte Joe Frazier'ı iki defa knockout etmesi, işte Ken Norton'la yaptığı maç, yine Michael Moorer maçı, George Cooney maçı. E, bu maçlar gerçekten çok efsaneydi. E, zaten hani Joe Frazier, e, kariyerinde üç kere knockout oldu. Bunlardan iki tanesini Foreman'a olduğunu söylemek istiyorum. Bir tanesi ikinci rounddaydı. Diğeri beşinci rounddaydı. E, Foreman işte bu kadar güçlü yumruklara sahip bir boksördü. E, Muhammed Ali'den sonra da en sevdiğim boksörlerden biriydi. Huzur içinde yatsın. E, rest in peace diyoruz. E, Big George'a, George Foreman'a.
Evet, devam edelim. yirmi iki Mart maç sonuçları diye en son sizlere yayınlamıştım. Teremoana Junior ve Bruce Seldon e, Junior rakiplerini birinci roundda knockout ederek maçlarını kazandılar. Teremoana Junior bu e, sonuçla beraber dünya sıralamasında doksan beşinci sıraya, Bruce Seldon Junior ise iki yüz yirmi üçüncü sıraya yükseldi. Ve not olarak demişim ki ikisinin de performansını beğenmedim, beni memnun etmedi. Gelecek göremiyorum e, bu boksörlerde. Evet, gerçekten ben iki maçı da izledim. Ve e, Bruce Seldon Junior yani bir tık daha iyiydi. Yine fena değildi ama rakibi zaten çok önemli birisi değildi. Gabriel Costa e, zayıf bir rakipti ama sadece genç bir rakipti. E, bu açıdan Bruce Seldon onu birinci roundda knockout etmesi e, önemliydi. Çünkü Gabriel Costa'yı Andriy Nowitzki de yine birinci roundda knockout etmişti ama e, Bruce Seldon elli saniyede rakibini hemen knockout etmeyi başardı. Diğer taraftan Teremoana da yine birinci roundda e, James'i knockout ederekten doksan beşinci sıraya yükseldi ama çok gerçekten açık dövüşüyor Teremoana. E, bu açıdan baktığım zaman ben Teremoana'yı hiç beğenmedim. Amatörde yine e, knockout'u bayağı fazla olan bir boksör Teremoana ama gerçekten verdiği açıklar ileride başına bela olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Bu haftaki e, pazar sohbetimiz bu şekildeydi. E, gerçekten e, çok önemli konulara değindik. E, George Foreman zaten başlı başına bu haftaya e, adeta bizi en üzen haber olarak yansıdı. Evet. Boks dünyası e, bu haberle beraber sarsılmıştı. Kendisinin maçlarını çok özlüyorum. Özellikle e, ağır siklette zaten geriye gelip şampiyon olmak öyle kolay bir olay değil. Bunu başarması da ne kadar güçlü bir, ne kadar e, iradeli bir boksör olduğunu da bizlere gösteriyor. Ondan daha öğreneceğimiz çok şey var. E, maçlarını eğer izlemediyseniz mutlaka izlemenizi öneririm. E, ne kadar e, yetenekli, ne kadar güçlü yumruklara sahip bir boksör olduğunu ve çenesinin de bayağı sağlam bir boksör olduğunu söylemek istiyorum George Foreman'ın. Tabii ki efsaneyle alakalı ne söylesek azdır. O yüzden daha fazla uzatmak istemiyorum. Bir sonraki hafta, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.